Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye versus Yunanistan'ı müttefiksiz bir senaryoda kapıştıracağız. İlk önce bir savaş sebebi bulursak Yunanistan o topraklarındaki Türk, Türklere eziyet ediyordu. Türkiye de bunu şiddetle kınadı ve Yunanistan'a savaş ilan etti. Yunanistan bunu duyunca Türkiye'ye de savaş ilan etti. Yunanistan gece sürpriz bir saldırı ile Edirne, Tekirdağ, Kır, Kırk Areli, Kırıkkale'yi aldı. Çanakkale dayanıyordu ama o da, o da alındı ve ardından Balıkesir, Manisa, İzmir alındı. Türkiye bunu görünce aşırı sinirlenmişti ve çıkar uçaklarını getirmişti. Türkiye hızlıca ilerliyordu. Yunanistan burada köşeye sıkışmıştı ve yine denize düştü. Sonra Türkiye adaları ve Yunanistan pes etmek istedi ama hayır. Türkiye Türkiye dedi ki Türk vatandaşlarımın intikamını alacağım ve durmayacağım. Seni, seni yok edene kadar durmayacağım. Yunanistan son ordusunu kullanarak Türkiye'ye Türkiye'ye saldırdı. Evet, son ordusuyla saldırıyor Yunanistan ve sadece bu kadarını alabilir. Türkiye gemilerini getirerek alttan saldırmaya başladı. Bu yüzden Yunanistan Atina, başkenti Atina yerine Kozani yaptı. Üstten Türk, üstten yine Türkiye, alttan yine Türkiye Yunanistan'a geliyordu ve tek Kozani kalmıştı. Ve tam Kozani'yi işgal edecekken Amerika Birleşik Devletleri olaya müdahale, müdahale etti. Türkiye dedi ki, hey Türkiye, Yunanistan'ın topraklarının yarısını vereceksin. Yoksa sana ambargo uygularım dedi ve Türkiye de bunu zorunda kabul etti. Ve şimdilik harita böyle olmuştu. Daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıya daha çok video istiyoruz Muhammed Ali yazınız. Rica ediyorum. Ve savaş senaryosu Türkiye'nin gelmesiyle son bulmuştu.